İki alem var. Alem-i mülk bizim gördüğümüz alem. Yani şu alem. Bir de alem-i melekut var. Görünmeyen gayb alem. Mesela uzay bu gayb alemine girer. Daha keşfedilmemiş binlerce gezegen var. Samanyolu galaksisi diyoruz mesela. Daha keşfedilecek binlerce yerler var. İnsanlar yavaş yavaş keşfetmeye başlıyor. Bilinmeyenleri bilmeye başlıyor. Şu dünya hayatını görüyoruz. Alem-i mülk. Bizim kendi yaşadığımız alem, gözümüzle gördüğümüz olaylar, gözümüzle yaşadığımız olaylar. Alem melekut, hani perdenin bir de arka yüzü var derler ya, ön tarafı da arka yüzü var derler. İşte alem melekut arka yüzü. Mesela cinler alemi, bilmediğimiz bir alem. Ahiret alemi, bilmediğimiz bir alem. Bilmediğimiz bir yolculuk. Cenab-ı Allah işte bunu da insanın nispetine aklıyla bulması. O uzaydaki gezegenleri insan aklı bulması için, aklını çalıştırması için, o cinler alemini aklıyla keşfedebilmesi için, anlaması için, ahiret alemini aklıyla keşfedebilmesi için Cenab-ı Allah yaratmış. Bak o kadar şey yaratmış. Ve bizler sadece bir alemi görebiliyoruz. Bir alemi yaşayabiliyoruz.